Tornado mudur? Tornado mudur? Nedir? Ne olduğunu bilmiyorum ama fırtınanın içine yakalandım şu anda. İnanılmaz bir sahne yaşıyorum şu anda. Gerçekten böyle bir fırtına yok. Nasıl bir fırtına olduğunu ben de bilmiyorum. Ama arabayı sürüyorum. Saatte yaklaşık seksen kilometrelik bir rüzgar var. Aman Allah'ım. Oh my god. Oh shit. Diyorum, lanet olsun. Bu nasıl bir rüzgardır böyle? Evet, inanılmaz. Şu anda e, galiba Sahra Çölü'ne doğru yaklaşırken e, ben de anlamış değilim. İnanılmaz bir fırtına var. İnanılmaz. E, tek korkum fırtınanın çıkıp e, hortumun çıkıp arabayı devirmesi. Onun haricinde hiçbir şeyden korkmuyorum. Ama gerçekten görüntüler olağan dışı, olağan dışı görüntüler var sayın seyirciler. Ve bir yönden yol çalışması yapmaya çalışıyorlar. Yolda kalan insanlar, mahsur kalan insanlar. Bu nasıl bir fırtınadır? Oh my god! Bu nasıl bir fırtınadır? Tanrım, bu nasıl bir şeydir? Umarım bu hortum e, saatte yüz seksen kilometreye ulaşmaz. Çünkü eğer ulaşırsa e, işim gerçekten çok zor olacak. Çünkü o zaman o zaman işte o zaman üç T'nin sonu gelebilir. Çünkü arabayı da uçurabilir. İnanılmaz görüntü. Şu anda hem araba kullanıyorum, hem kendimi çekiyorum, hem de fırtınayı çekiyorum. Ee, yani ne söyleyebilirim ki, olağan dışı sahneler gerçekten. İşte kasırga gelecek. Kasırganın içerisine giriyoruz. Mükemmel bir kasırga. Oh my god. Yeah. Allah, duman üstüne geldi. Oh, süper. Süper bir şey bu. Yeah. Wow, I like it man. Yeah. Evet. Evet, evet. Bu fırtınaya bayıldım. Biraz fırtınaya içimize girmesin. Gerçekten çok tehlikeli sahneler. Bu nasıl bir kasırga? Hemen camı kapatmalıyım. Camı kapatmalıyım. Camı, evet, camı kapattık. Hadi hayırlısı.